Selamünaleyküm arkadaşlar nasılsınız? Yani çok az kaldı geliyorlar yani biraz sonra beraber masada yemek yiyeceğiz tamam mı? Muhabbet edeceğiz zaten yemekleri hazırladım ben. Tamam mı? Hadi şimdi devam edelim hazırlamaya tamam mı? Hadi gelin.
Tamam.
Arkadaşlar onlar geldiler hadi şimdi kapıyı açalım. Ee, kapıyı kapatmışlar mı peki?
Ha açık bıraktırdı ki kapatmışlar daha merdiven otomatiğini yapmadılar. Dur ben onu kapıyı açıp geleyim tamam mı?
Evet ya. Tamam. Hoş geldin Semer. Aleyküm selam. Hoş geldin Semer. İyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hatta sen sürekli spor yapmayı düşünen birisin değil mi?
Semer, Selin hoş geldin. Nasılsın Selin?
Heh. Eren'in arkadaşı geldi bak.
Bak bak bak. Hatırladı. Tamam Semer abi. Ay maşallah.
Ana! Hemen Eren'e geldi ya.
Ay abla nasılsın? Selin. Hoş geldin Selin.
Selamünaleyküm.
Nasılsın sen? İyi misin?
İyiyim siz?
Biz iyiyiz. Teşekkür ederiz. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım.
Nasılsın? İyi misin?
Sarı civciv ne güzel olmuş öyle.
Merhaba. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sarılın.
Ben İka. Benim aldım.
Fatma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi vallahi abi, seni
Selamünaleyküm.
İka, Lavabo nerede abla?
sormalı.
Ya o burada.
Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun ben?
İyi vallahi işte ya, sen ne yapıyorsun?
İyi, zurna zurt dedi yerine geldin mi oğlum sen?
Aa, tam Yunan sınırı burası ha.
Ha.
Buradan Yunanistan gözüküyor bak.
Onu dedi işte ya Van ya burası.
Radyoyu açtın mı? Yunan radyosu falan çekiyordu.
Bir- Ya yolda o konuşan neyce konuşuyor?
İka.
Ben Yunanca konuşuyorum sana.
Yunanca işte, Yunanca'dır o.
Bir bayan konuşuyor mu?
Yolda radyolar Yunanca çekiyor. Senin nasıl balıklar iyi mi? Bak dayının nefesinden gelen balıklar bunlar bak.
Vay be.
Tabii canım zıpkın balığı yedireceğim size bak.
Oh.
Ben sözümde durdum bak Eren balığını bitirmezsen bozuşuruz ha ona göre.
Bak.
Evet bak.
Hakikaten
Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin unutamadığı tek
Ya bizden korktu.
Birden kalabalık
Bana gelecek mi?
şey.
Ben, ben çok merak ettim.
gelince
Şaşırdım valla.
bırakmıyor da.
Serhan.
Buldun mu sen abini? Abla hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Aa.
Aa, Hoş geldiniz.
Nerelere geldin siz öyle ya?
Vallahi bak biraz gün batımına yetişseydin.
Baksana ya bak.
Çok güzel bir gün batımı vardı aslında.
Evet.
Şuradan Yunan adası gözüküyor bak.
Bak videoda daha küçük
Sema direkt falan.
Dedim ama ben de
duruyor ev biliyor musun?
Ciddi misin?
işte biz feribota
Enes.
He.
binince feribot bir sallanmaya başladı.
Ee.
Oo.
Ondan sonra Alpay sallanıyor, feribot sallanıyor, ben sallanıyorum. Sonra hep beraber sallanırken bulduk kendimizi.
E. Hadi ya.
Enes videoda ev daha küçük gösteriyor.
Aa, ciddi misin?
Aynen ya gene büyük falanmış evet. Vallahi çok küçük gösteriyor videoda.
Aa. Allah Allah.
Hmm.
Bildiğin ya ne bileyim.
İka video ayarlarım bozuk nasıl yoksa?
Yani şuraya değil şurayı şöyle hesap et. Böyle
Ya.
Ha istemiyor,
gösteriyor. Evet.
Aa.
Çok şaşırdım ben.
istemiyor.
Bayağı iyi büyük yani.
Ben de şaşırdım ya.
Büyük güzel.
Eşyanski çocuğu be. Maşallah.
Ha vallahi büyüyor ya günden güne.
Alayım var, var mı tuz alayım.
E nasıl geçti ya yolculuk?
Yolculuk iyiydi.
Yolculuk kaptan çok hızlı maşallah.
Sallana sallana geçti biraz.
Yavaş yavaş geldik.
En son bir bandı Bandırma'da kaybolduk.
Dondurucu işte hızlıydı.
Hızlı feribota binecektik orada.
Abi. He, hızlıya binecektik, yavaşa binmişiz. Öyle yani.
Anca geldi.
Al canım.
Nasıl? Bandırmadan da karşıya geçen feribotlar mı?
Ya Bandırma'da mola verelim dediler.
Hı hı.
Ha.
Mola verdik bir saat.
Ondan sonra biz navigasyonu açtık. O da bizi ters yoldan tekrar Bandırma'nın merkezine soktu. Oralarda biraz oyalandık.
Ha.
Aynen.
Bu arada hadi ya.
Yolda bir de kaza denk geldi.
Yol
İyi.
Bak şey çekti videosunu. Evet, Rümeysa çekti
Aynen evet.
hadi ya.
videosunu. Kamyon bayır yukarı çıkarken buğday dolu yatırıyor refüje.
Uf.
Bir de bizim gi- gidiş istikametimize.
Karşı şerit.
Hadi canım.
Bütün her yer buğday.
Her yer buğday.
Alpay'a selektör yapıyor yoldakiler. Bize radar var zannediyoruz.
Allah Allah.
Radar var herhalde dedik Alpay yavaşla falan.
Bildiğin buğdayların üzerinden geçtiniz ha.
Şöyle bir bak Rümeysa gösterişim videosu var.
Allah Allah.
Videosu var onlarda.
Adam ama var ya insanlar falan biz de duracaktık da baktık herkes var başına ambulansı aradılar. Adam oturmuş böyle düşünüyordu ya. Bir de tam şoförün olduğu tarafa yatmış.
Vay be. Uf.
Bilmiyorum o yolu nasıl temizlerler ya. Bir kamyon buğday yolun üstündeydi ya.
Koca hani damperler var ya arkası uzunlar. Onlar.
Harbi onlar nasıl temizlenir ya?
O kepçeyle dolduracaklar tekrar.
Tamam, tamam.
Oo. E senin okul nasıl gidiyor be?
İyi, aynı işte.
Efendim sen gelecek misin sahile?
Ben kampa geliyorum.
Ne kampına?
Balık tutmaya gidiyormuşsunuz.
Aa gel.
Ha, geleceğim.
Sana da balık tutturalım ya. Ayıp ediyorsun yani.
Hop hadi yapalım. Hop.
Sen yeter ki balık tut.
Balıklar nerede?
Masalar burada ya bu.
Tuttuklarım kızarıyor ya.
Oo, sen onları mı hazırladın?
Bunlar hepsi zıpkın balığı.
Harika ya.
Bunlar uzun uzundu böyle. Yarımşar metre.
Çok güzel. Buradan mı?
Ee, aynen. Buradan ha. Zıpkınla.
Çok iyi ya.
Ee, ben baya çok bol balık bolluğu var burada.
Ne sağ ol.
Ben konu komşuya herkese dağıtıyorum yani. Öğretmenlere, müdürlere falan.
Ya tam hayatım bundan sonra tatil bölgesini değiştiriyoruz.
Za
Artık şey Erdek'ten iptal bu tarafa.
yo, yo, zaten burası Erdek'ten çok daha popüler tatil yeri biliyor musun?
Daha batıya.
Şu kıyılarda binlerce villa var.
Öyle mi? Tamam biz turu seneye o zaman şeyler buradan başlatalım.
Ha. Abi burada bak Edirne Enez'de her zaman bir eviniz var yani.
Yunanistan'dan İzmir'e doğru.
Her zaman bekleriz yani.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Yavaş tek kapatacağım.
Evet arkadaşlar yemeklerimiz hazır. Tamam mı? Ne kaldı? Ne bakıyorsun abla?
Hadi bakalım.
Ablam e, ekmekleri koymaya böyle.
Ekmek mi?
Ha.
Havuç getirdin mi burada?
Aa, ekmek mi? Ne ekmek?
Tamam ya şuna koyayım önemli değil.
Ben ekmek yiyorum.
Tamam bu önemli değil.
Ee, tamam.
Sen de var mıydın? Ben geçiyorum.
Ben işte bizim de iki tane aldım.
O sofra mis, yemekler o mis.
İki tane oldu.
Selin çok acıkmışsın belli.
Ben çok acıktım.
sen, sen otur ben çekeyim.
Çantana koy.
Taze de balıklar dayım sayesinde değil mi dayı?
Tabii ya size şöyle zıpkın balığı yedirelim ya.
Biz gelmeden tutmuş balıkları hemen.
Evet.
Siz oraya mı nereye oturuyoruz?
Ha.
O.
Ediz çok mutlu ya.
İşte mutlu oldu senin çığlıklar atıyor.
Tabii canım. Eren abisi ne oynayacak şimdi onda be? Eren gelmişken şöyle bir haftalık gelseydi ya dayım ya.
Ya ben de istiyorum ya.
Allah. Eren kolyen de güzelmiş dayım ya.
Teşekkürler dayı.
Vay gümüş mü böyle?
Evet.
Vay ne güzel parlatıyorsun gözlerimi alıyor ışıl ışıl ya. Heh buldum Eren abiyi.
Gerçekten. Yusuf siz kampa gelecek misiniz?
Ya Yusuf.
Çorba var.
Geleceğiz tabii ya.
O zaman yemeğe oturun yavrum.
Sen benim teyzeoğlu Hüseyin'i.
Çorba tatlım. Çorbalı olan yer senin.
Uzun boylu. Neyse işte o geldi.
Bir şey de yemedim.
Görmem lazım biliyorumdur da.
Daha önce de bir şey
Bir, bir levrek vardı yan yana.
Bak.
Bir bu balık vardı.
Bak Salata bari.
Vallahi dedi levrekten daha lezzetli dedi.
Şey mi?
He.
Masada ye- yerken.
Ne bu balığın adı ne?
Buna ya bu sarı kafa diye geçiyor.
Kefal. Şey.
Yani kefalin çeşidi ama yani normal kefalle bir alakası yok yani.
Kefal bir, bir Rus Rus kefali var. Bir de bir, bir iki çeşidi daha var onlardan. Rus kefali daha büyük oluyor mesela ama onların da belli bir dönemleri var. O dönemlerde çok lezzetli oluyor.
Bu da bayağı büyük duruyor da ondan dedim.
Rus kefal dedi paçoz oluyor herhalde değil mi? Büyük pörtlek gözlü. Aynen aynen.
Bunlar çok büyük oluyor.
O, ondan da vardı.
Bir de kolay kolay o oltaya da gelmiyorlar.
Onlar bayağı büyük oluyor.
Hmm.
Evet. Gelir böyle dibine kadar yeme döner yani.
Aynen.
Bunları bu kadar sen oltayla mı?
Yo yo bunlar zıpkınla ya.
Ne
Ha.
Hepsinde
Aha.
Ee, tabii.
e, el emeği göz nuru
Yani.
Kolaylık.
var. Nefes var, ciğer var.
Hmm. Ellerine sağlık çok güzel gözüküyorlar.
Afiyet bal şeker olsun ya. Ne demek. İki saat önce gelseydiniz harika bir gün batımı burada.
Bir de böyle hani hızlı yeme her şey yapıyordum ya.
Gün batımını biz işte feribotta izledik.
Bir de buranın
Feribotta gün batımına karşı Alpay fotoğraf çekildi. Yani hani feribota binmeyen Alpay gün batımını kaçırmayalım arkadaşlar.
Feribot gemiyle şey yapacaktı ama kanki olacak gibiydi.
O
Oradan bir
orada gemi trafiği yoğun ya.
demirler sallanmayaydı iyiydi. Demirler sallanmayınca fer- feribotta o zaman iyiydi ama.
Şu tarafa küçük var biraz, bu tarafa mı komple var? Şöyle yapayım.
Hmm.
Bu.
Bak buna.
Sadece göğüs kısmında var ha.
Hayatım sen o bak artık bunda kılçık yoktur.
Yanlış tarafımı almışım.
Ver onu bana. Bunu al sen.
Ha o komple yok.
Nasıl?
Komple temiz.
Ba- balıkçı adam bilir.
Hakikaten yıkabiliyorsun ha.
Çok teşekkür ederim.
Aynı. Yer aynı.
Senin.
Sahil orası
Bunlar da senin. Güle güle otur yemeğimize.
Çok teşekkür ederim.
Abi
Allah razı olsun.
Bizi evine de ne demek bizi evine davet ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Rica
Bunlar da
Rica ederiz ne demek her zaman bekleriz yani.
ederim. Her zaman bekleriz yani.
Başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var.
O Enes. Aa,
Oo İka Hanım hadi iyisin bakalım.
Kış, kış geliyor ya. Çok teşekkür ederim. Bu çok kullanışlı bu.
güle güle kullan.
Evet, güzel. Açıyorum.
Açması çok zevkli değil mi?
Evet. Aa.
Bugün yemek yaparken hep sevinip duruyor. Neden biliyor musun? Ay diyor bu plastik kabı ilk
Eğer ilk defa misafir.
Bak.
kez kullanacağım diyor. Ay bunu ilk kez kullanacağım falan
Mehmet.
Ama öyle
filan.
Evet ama
gerçekten çok zevkli oluyor evet.
Aynen aynen.
evet çok güzel.
Geçen sene.
Ya abi kaleci ne senin ya? Panter.
Sağa da attım oltaya verdim Mehmet. Geri kalan sende.
Oo, teşekkür ederim çok güzel oldu.
Aa o da çok güzelmiş. Servis tabağı harika.
Evet servis tabağı.
Belki oturduğu yerden zor sanıyor.
Evet.
Doğru.
Balık için kullanırsın.
Olta
Aa, evet doğru balık için evet.
Doğru.
Doğru bak valla tam
Balık için.
He.
balıklık.
Onlar da yiyecek şeyler.
Namaz abdesti onun beti geliyor ya.
Aa, salça kendim yapıyorsun.
Doğal, doğal.
Kendim yaptım ben yaptım.
Aynen
Ya el
Oo
doğal
yapımı.
maşallah.
Yarın kahvaltılık açalım yani.
Ev yapımı salça, bütün salçalar.
İyi böyle
Bütün salçalarını.
Ya hepsini geçer yani ev yapımı.
Çok teşekkür ederim.
Ay aşkım sen
Salça yarın kahvaltı için açıyorum.
Ha evet. Oo maşallah.
O turşu, acılı turşu.
Abla siz bizim köyden ne var ne yok hepsini getirmişsiniz ya maşallah.
Ya Allah razı olsun.
Ne demek?
Teşekkür ederim.
Ha.
Ve
Çok teşekkür ederim.
Vallahi zahmet etmişsiniz ya. Çok sağ olun.
Zahmetli bayağı.
Olsun.
Eksik olmayın.
Buraları gösterdi bana.
Seri sen böyle şekil takılıyorsun böyle bir hayırdır ya böyle.
Ben kamp yapacağız heyecanlandım.
Ha tamam tamam. Sana vereceğim eline bir olta.
Olur.
Diyeceğim ki bak 3 kilo tutacaksın. 3 kilo tutamazsan yandın.
Aa eyvah.
Ha.
Sabaha kadar çalışacağım yani o zaman.
Tabii. Ha tabii ki uyumak yok bak.
Sen de gidecek misin Selin?
Sabaha kadar olta
Ciddi
Ben
atacağız bak ona göre.
misin?
gideceğim.
Güzel, hangi güzel.
Ben zaten sabahlamayı seviyorum. Anneme buradan sorsanız yani e, şey yapar yani değil mi anne?
Oğlum ben araba tek
Evet.
Ben sabahlamayı seviyorum değil mi? Bak. Yani bizim işimiz sabahlamak.
Yürü koçum be.
Yürü be.
Nasıl İka beğendin mi hediyelerini güzel mi? Vay, hadi bakalım. <laughs>
Evet yetiyor.
Çok fazla bile.
Tabii.
Çok bile.
Evet.
Yeter bunlar.
Evet arkadaşlar şimdi benim brownie'ye kesiyorum böyle.
Çok güzel olmuş.
Oo. Denediniz, denemediniz ama.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Gözüküyor, güzel gözüküyor. Afiyet olsun. Evet ben de çayı hazırlıyorum. Sonra da meyveleri de bekliyorum burada. Biz sabah yeriz çünkü çocuklar var ya usta. Yok aşağıda yeriz yoksa.
Tamam.
Gel bakalım. Hoppa.
Çocuklar tek tek galiba yani.
Ha.
Efendim?
Bak bu çok yoğun ya.
Abla sen onlar niye yıkıyorsun be? Otursana onları makine yıkar ya. Şşş.
Abla makineyi bir pasta çalıştırdık.
E tamam ondan sonra atarsın ona.
Ya beklemesin burada.
Ya gerek yok ki.
Aa, kalabalıkta da bir dakika şunu açamadım. Ben bunu bu çok yoğun oluyor da bu sulandırıp kullanıyorum ben bunu.
Aa, ö- öyle mi oluyormuş?
Aha, aşırı yoğun akmıyor bile.
E kızartıyor mu?
Evet tabii ki.
Oo, misafirlerimize endonezya kerupuk ikramı.
Misafirlerimiz için. Tabii ki. Edis ne yapıyor Edis? Çok komik sanki. Edis ne yapıyor abla?
Oo, sen bu Ruffles'tan yemiş miydin abla?
Geleceğe yatırım yapıyor. Alıyor eniştesinden böyle bozuk para kumbaraya atıyor. <laughs> Çocuk şimdi hayattan hayatını şimdiden garantileştiriyor.
Evet evet. Çok seviyor Edis biliyor musun hem de.
Bak ben bundan yemedim.
Çok güzel bu.
İka sahi bak bir arkadaşım istiyor bunlardan. Tamam mı?
Hı hı.
Çocukların falan canı çekmiş. Siz böyle paylaşıyorsunuz ya.
Ha. Ha İka bayağı getirmiş Endonezya'dan
İlla istedi benden Rümeysa mutlaka al diye.
Bayağı
takipçilerimize gönderiyor zaten ya. Yazıyorlar bize Instagram'dan.
Aynen.
Ama nasıl beğeniyorsun değil mi sen abla?
Ay ben çok seviyorum.
Güzel değil mi?
Hele şu var ya. Şunu çok seviyorum şunu.
Çiğ çiğ de yiyebilirsin.
Şunu çok seviyorum.
Değil mi?
Ama bazıları hani doğal olarak daha önce pişirmediler ya. E, yakıyorlar bazen mesela. Çok pişiriyorlar, yakıyorlar falan.
Tabii tabii. Şu sesi düşür. Ha, düşür.
En düşük o. Benim biliyor musun?
Ha.
Bu bana bayağı uzun gelmiş de.
Yeter bence.
Böyle hala kısa bana kısa geldi.
Ay o Evet.
Öyle.
Yani çünkü bu yüksek ya. Ama e,
Bu değil, bu değil. Mermer yüksek. Şey yüksek, şurası yüksek.
Ya bir de bu yükseltiyor.
bu yükseltiyor.
Ee, şey de var. Hani ondan dolayı ev sahibi de izin vermedi ankastre için.
İki kat daha yüksek yani.
Neden?
Ondan dolayı. E şimdi
Zaten üzüldüm ya.
Kesiyor yani.
bizden sonra gelecek olanın belki fırını böyle değildir.
Evet.
Bak ne kadar zıt görüyor musun?
Ondan dolayı.
Ben, ben de ilk evime taşı, ilk taşındığım zaman direkt ankastre vardı.
Ha. Ankastreydi.
Benim fırın aygazım vardı.
Ha.
Aa ne
Ha.
Ben dedim ki insan dedim hani e, şey mecbur almak zorunda kaldım yani.
güzel.
Mesela öyle düşünmeyenler de oluyor.
Ha, doğru doğru.
Benim de fırın aygazım vardı.
Ya şimdi kadın da haklılığı var tabii. Ee, öyle olunca bizden sonra gelenin mesela ankastre olmayabilir.
İşte benim yoktu. Ben ne yaptım? Mecbur öyle aldım.
Ben çay döküyorum buraya.
Ben dedim hatta burayı kessek böyle mermer dursa sonra da üzerine koysak dedim.
Dur.
O zaman da su sızar dedi altlardan dedi.
Bağıracak şimdi.
Yani mesela yıkadığın zaman yine kesik olacak ya.
Haberin olsun.
Aşağı su sızar dedi. O şekilde olmaz dedi. Ondan dolayı
Hayır zaten orayı kullanacaksın ya kesildiği zaman.
ama şey diğer insanın ankastresi yoksa dedi. Sen o mermeri koysan bile buraya dedi.
Ha yoksa
E, yıkarken aşağı su sızar dedi ha.
ha, e, tamam Hemen şey silikon çekersin ne olacak yani?
Ee, İşte onu da kabul <laughs> eder mi yani bizden sonra gelen?
Aa, işte.
İşte ondan dolayı izin vermeyince biz de böyle aldık.
Ya işte haklı payda var, şey payda var.
Daha yıka sevdiğine değil mi? Güzel yani.
Sevdim ben kullanıyorum.
Sadece biraz yüksek.
Evet. Çok kolay temizliyor yani.
O yüzden senin biraz basketbol oynaman lazım İka. Biraz basketbol oyna.
Eskiden çok zor. Yok o var zaten bak abla biliyor musun? Ben bunu var kullanıyorum yani.
İkisi de mi alırım?
Bak bunu kullandım. He yani mesela tabak alayım mı?
Ha nasıl yapıyorsun? Söyle bakalım. Ha.
Şöyle ha ne alacağım? Öyle yapıyorum. Ha bak bunu da alırım böyle.
İka.
Bak Enes'in bile daha yüksek sanki.
İşte evet doğru.
Yo. Benden yüksek değil ki bak.
Ciddi misin?
Evet.
Ya
Yok mu?
Değil.
yok artık. Bak.
Ya yok mu?
Evet değil bak.
Bak.
Yok mu?
Hayır yine yetişemedin.
Dur bak dışarıda bak inşaat hali ya İka.
Yine yetişemedin.
Ben de yengeme yetişemiyorum.
İnşaat hali ya. E, tuğla getireyim ben dışarıdan. Bir tane tuğla koyuyorsun. Çok farklı geldi ha. Çok farklı biri gibi oldu şu anda.
Ha? Nasıl?
Böyle tam karşıda görünce farklı oldu şu an.
Daha mı güzel?
Daha yok güzelliğinden değil. Güzelliği hep aynı da.
Farkı geldi lan sana.
Farklı geldi birden.
Evet. Şimdi tabağa
Bunu ne yapayım? Bir şeyleri boşaltayım mı?
Ee, evet.
Çaylar diyorsun ha. Biz hemen İka çayları içtiğimiz gibi hemen balığa fırlayacağız. Balığa gideceğiz.
Tamam.
Bakalım ondan sonra.
Tamam biz burada muhabbet edelim kadınları.
Siz de mi geleceksiniz abla balığa?
Yok ben gelmeyeceğim.
Yo benim haberim yok.
Ha.
Yani.
Sen burada kal be ya. Orada soğuk baya.
Anne sen niye gelmiyorsun harbi?
Yo onlar gitsinler ya. Ben niye geleyim? Siz gideceksiniz. Ben buraya İka'yı bizi görmeye geldim.
Seni bekliyorum.
İran şey mi bu?
Evet.
Ha, İran çayı.
Hadi. Hadi masaya.
Seviyorsun değil mi sen de İran çayını?
Evet çok güzel.
Vay.
İka, bunları koyacağımız e, ne var?
Efendim.
Yani ha burada yiyeceğiz.
Tabak mı?
Oradan burada yiyeceksek tamam.
Burada çünkü orada çocuklar var yani.
Ha.
Zaten bir dakika kal.
Eren ne yapıyorsun? Yeniyor musun be?
Evet.
Baksana 5-0.
5 tane. E nasıl oldu az önce yenildin?
Ben
He?
He?
bilmediğim için oynamayı
Az önce yenildin ya.
He?
Alıştı şimdi.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın Türkiye ile Barcelona yapıyor yani ona göre. Eren ülkemizi temsil ediyor.
Dünya Kupası mı bu?
Valla Türkiye ile Barcelona normal şartlar şu şekilde maç yapamaz da.
Evet.
Biri ülke biri şehir ya.
Ne oldu?
Evet.
Ondan.
Ondan mı?
Aynı şeye benziyor.
Ben nereye oturayım?
Otur. Otur.
Bu sen bunu Halime'den mi öğrenmiştin İka tarifi?
Orası yengen oturuyor sen buraya otur.
Evet.
Şey yap.
Ha.
Gel.
Brownie mi bu?
Sen yedin mi abla?
Ne? Hadi.
Halime'nin tarifi bu.
Bir tane daha çek bu tarafa.
Halime'nin brownie tarifi.
Kim? He.
Aa yok yemedim.
Bu tarafa.
Ha.
Abi bu tarafa.
Yemedim yemedim.
Buraya.
Ha, otur.
E işte şey yiyin bak çay,
Hadi buyurun.
Hadi.
Hadi gelin.
kek, brownie'ler,
Nihat abi.
Bak benim bardağım olmuş.
Ee,
Edize, Edize Hatun 1 lira veriyorsun Edize.
Ha.
Öpüyor seni kumbarasını atıyor.
Bunları
Vallahi öpeyim mi?
Öpüyorsun ha öpüyor.
evet.
Bak bak.
sen iste, senin.
Bir buradan bir oradan bir oradan bir oradan öpüyor kendini
Nihat
Değil mi?
ondan sonra.
beni
Bak ya.
Senin.
Nereye geçelim? Şöyle mi geçelim?
Nihat gel.
Teşekkür ederim.
Tamam buyurun.
Oraya mı?
Bu taraf.
Ben nereye geçeyim? Şöyle geçelim.
Bir tane sandalye bir şey yok mu? Oturak bir şey.
Var var dur bir dakika.
Bu ne lan? Anamızın el örmesi gibi.
Aa ne?
Çok güzel bunlar. Yarım.
endonezya cipsi.
Harbi cips mi?
Doğal cips. Doğal cips.
Enes bu seninki.
Bunlar aslında küçük abi bir 10 kat küçük. Atıyorsun 10 kat büyüyor böyle.
Şu gördüğüm var ya.
Endonezya'da çok yaygın.
Bak şu gördüğüm belki şu kadarcık bir şey.
Vay şuna bak ya.
Enes otur sen.
Hmm, şekerli.
Şekerli mi?
Yani hafif tatlı yalnız.
Şeker orada.
Bak şu, sen şundan tat. Ben bunu çok seviyorum.
Şeker iste.
Evet tadı farklı mı?
Evet.
Şeker isteyen bir tek var.
Ha hepsinin tadı farklı.
Bundan Yani bu ya da bu.
Hmm.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
O şey örümcek ağı gibi. Bu benimki şey patates soru.
Evet bu çok güzel.
En sevdiğim bu sonra bu yıldız olan.
Şu da Ruffles gibi o da
Al.
Hı hı.
güzel.
Yıldız olan dilime yapıştı.
Şey var.
Başta tatlı geliyor sonra patates cipsi tadına veriyor.
Kasafa var bak bizim ülkemizde yetişmiyor. Şu da kasafadan.
Şu mu?
Ha.
Ama dur onun yanık olmayanını ye.
Birazcık yanmış galiba. o. Altta yanık olmayan vardır bak şunlar. Şu biraz daha.
Bu mu? E, aynı renk işte güzel.
Hepsi aynı tat mı lan? Değişik mi?
Değişik.
Normalde biraz daha beyaz hepsi değişik.
Yusuf bak bu da güzel. Baksana şu ist istiridye gibi.
Ama yine biraz daha yanmış.
Bunun şekli böyle mi yoksa yapışmış mı birbirine?
Yo yapışmış o.
Yapma güzel.
He he.
Yani şöyle olmayacak aslında bu kahverengi biraz yanmış.
Güzel.
Şu beyazımsı olanlar yanmamış oluyor.
Ya güzel.
Daha iyi yani.
O daha şey. Patates cipsini andırıyor.
Hmm.
Şu be çok
Bu nasıl acaba? Bu şekerli mi dedin sen?
Ondan yemedin mi?
Bundan hiç yemedim.
Başta hafif, hafif şekerli gibi geliyor.
Şekerli değil de tatlımsı böyle.
Ondan sonra evet evet o hissiyatı veriyor. Öyle çok böyle bir afaki şeker yok ya.
Şuna bak şimdi.
Bu çok çok iyi.
Yusuf gel brownie. O çok güzel. Beyaz olan çok güzel.
Ha.
Evet bunu da ye Yusuf.
Ne ama ya?
Yok tatlı değil. Tatlı bir tat gibi geliyor ama değil.
Ama ha, evet şeker yok ama öyle bir hissiyat veriyor.
Yaklaştır bakayım Yusuf bana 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 yaklaştır bakayım sepeti.
Vay çok değişik.
Hangisine? Ye bundan mı?
İka gel sen de otur ya.
Yusuf bizim Gaziantep'te aldığımız şeylere benziyor.
Tabii ki alabilirsin gel.
Böyle hani küçücük makarna gibi vardı sonra birazdan büyüyor ya.
Zaten iki kişilik bundan.
Ha ha onlar ama onların şeyleri farklı
Onlara benziyor.
Bana bak.
tatları tutmuyor. Onlardan yiyenler diyor.
Ama bu lezzetli.
Bana bak.
Aha.
Ötekiler daha böyle şey.
Beyaz.
Aynen aynen.
Hı?
Çok kişi öyle diyor zaten. Bayağı bir takipçimiz var alıp deneyen. Yok diyor.
Hmm.
Endonezya cipsi çok daha güzel diyor. O Suriye cipsleri gibi değil diyor.
Evet bu daha güzel.
Doğal gibi duruyor.
Hmm.
Acıkınca nyam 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 yapıyor.
Kıyamam.
Ben Yo bir tane de deneyeceğim.
Beğenmedin mi lan?
Yeter tatlıcım şimdi.
Ay İka için o, o fırını başka yere koysanız ya.
Sabah sabahın altısından beri yiyorum ya Alpay.
Ha? Bak.
İyi abi.
İka.
Bundan var ya.
Bu fırını buraya koy.
Tatlıdan sonra.
Fişi nereye takacağım? Ha bak o fırını buraya köşeye koy. Benden sana tavsiye.
Ne
Öyle mi?
Bu fırını buraya al böyle böyle koy ya da çaprazımızı koy.
oğlum hani bak bunlar güzel. Bak bunlar güzel.
Anladın mı?
Anladım.
Bak çok rahat edersin.
İka şey diyor tezgah büyük kalsın diye hatta o yüzden bulaşıklık bile almadı. Bak bulaşıklık da yok fark ettiysen.
Ha, işte buraya koymuş bez var ya önemli değil. Far gibi bir şey yani. Altına
Ha.
Bu, bu daha iyi.
şey koymuş ya. Ama
Hayır, hayır,
Sarıyla bu daha iyi.
bak bunu buraya alalım İka. Yarın alalım.
Tamam.
Tamam mı?
Ben
Tamam.
Bir dene. Memnun olmazsan gene kaldırırız.
Tamam. Tamam.
Ne yiyor Ediz?
Çok acıktı.
Mısır mı yiyor?
Diğerleri yemiyor ki. Ben çorba çorba istemiyor.
Ayda bu çocuk mısır hastası ya o zaman.
Gibi bir şey zannettim
Balık yemiyor. Balık ben bütün çorba koyuyorum. Çorba bu- bugün yemiyor.
Ya bunların şeyi
Bir de salata yemiyor yani.
ama
Bunlar şey nişasta ve pirinçten yapılıyor. Bir de çeşitli endonezya baharatları falan var.
Alper bak brownie kekten bir hat.
Şu leğendekilerin hepsi aslında bir avuç şey şöyle şu kadar bir şey.
Ay aslında şeker atmayı unuttum.
bu, bu şeye bu kıvama kadar büyüyor.
Aynen çok büyüyor bayağı büyüyor.
he.
CD istiyor. Onun CD nerede bu? Dur.
Ha solak mı? Ta.
Biraz değil de.
Hazırlık ha?
He, hazırlık.
Aa, biz de geliyoruz.
Pala, palamut tutacağız.
Biz de geliyoruz. Değil mi kız?
Evet biz de geliyoruz.
Biz de geliyoruz. Bırakmıyoruz sizi.
Biz de olta atacağız.
Nasıl? Güzel mi tatlı?
Sen yaparsa güzel olmaz mı ya? Bak Yusuf'a sor beğenmiş mi
Nasılsın?
O şarkı var.
bak.
Çok güzel olmuş abla eline sağlık.
Sen tatlı dur sana sana vermedim sanki ya dur.
Ben yedim ama.
Nerede yedin? Güzel mi?
Çok güzel abla eline sağlık.
Koy koy. Beğenmiş mi? Koy bir tane daha koy.
O zaman bir tane daha koyayım tamam mı?
Koy koy.
Olur teşekkür ederim.
Ee, senin tabağın neydi?
Şimdi böyle bazı sıvı yerler var pişmemiş gibi. Oralar özellikle mi pişirmedin yoksa?
Yok, e, o 30 dakika pişiriyor ya.
Ha yani pişmeyen yerler çok güzel olmuş yani onu diyorum.
Bilerek yapıyorum evet.
He.
Bilerek yapıyorum.
Ama 30 dakika pişirse hepsi pişecek öyle mi?
Afiyet olsun. Evet, bu 25 dakika.
Hmm.
Nasıl? Beğendin mi?
Araba
Çok güzel olmuş.
Güzel.
mı çalmış?
Afiyet olsun.
Vay çok güzel on numara.
Araba mı?
İkacığım.
Efendim.
Ee, ev hediyesi alamadım ama a- şeyime denk geldi.
Yok Ediz.
E, telaşlı zamanıma ama Ediz'e aldım hediye.
Aa çok. Oo.
Ha.
Aa çok tatlı. Gideceğim demeden.
Evet çok güzel.
Tabii İka. hı hı. Heh.
Vay. Tamam yarın giydir İka işte Ediz'e.
İyi hadi giydir eşofmanını.
Ay teşekkür ederim abla.
Rica ederim ablacığım.
Allah razı olsun.
Amin. Mutlu günlerde giyin inşallah.
Bak Ediz'in hiçbir şeyden haberi yok. Sadece bakıyor öyle bak.
Ha gördü gördü gördü.
Heh o bile anladı be baksana.
Kıyafet aldı. Heh, oradan bak.
Benim benim diyor benim.
Benim diyor hakikaten bak bak. Heh. Ay sevindin.
Bak.
Sen bana ver.
Bak.
Sevindin mi halam sen?
Evet çok sevindim.
Ha? Sevindin mi sen?
İlk yengem.
Evet arkadaşlar herkes gidiyor.
Başka yok. Biz geleceğiz.
Ben tek başına kalıyorum.
Hızlı gel bari.
Sen Ediz'le oyna. E, dayım bırakacak bizi.
Evet onlar gelecekler zaten.
Anneciğim biz böyle bir saat kadar durup geleceğiz tamam mı? Gelmek istiyorsan gel.
Evet evet.
Hayır. Erken gel diyor.
İşte dayım bırakacak bizi. Sen yengenle kal.
Annenle biraz bakacaklar gelecekler kıyıya yani tamam mı?
Evet evet evet.
Heh, bak Ediz gidenlere kolonya ikram ediyor bak.
Ediz.
Ama ağzını açma unutmuş kapağını açma unutmuş.
Teşekkür ederim hala. Olsun. Ver bırak hadi.
Heh, direkt atıyor bir de ha.
Abla Enes'in arabasının arkada o var.
Bak şimdi ben yaklaşayım.
Ortu.
Hemen bana gelmek isteyecek.
Tamam mı? Sen alırsın orada.
Bak şimdi bak. Bak şöyle gidelim bak. Bak şimdi hemen bana gelmek isteyecek.
Şimdi kalabalık ortam.
Selman var ya evde.
Evet kalabalık.
E bunu çayınız alın.
Ha, ç- ay çayımızı bile veriyor.
Çayınız.
Abur cuburlar falan vardı.
Teşekkür ederim.
Dur götüreyim Enes.
Ediz nasıl gelmek istiyor şimdi bak.
Evet.
Görüyor musun? Ha öpeyim babam seni. Öpeyim. Allah dur düşeceğiz.
Gel. Ben sana bir Canım sıkıldı moralim bozulmasın.
<laughs> düşeceğiz gel. Ha öpeyim mi? Öpeyim tamam.
Sen.
Babayı öp, babayı öp.
Cium babanız.
Ediz, Ediz, babayı öp. Babayı öp.
Ay Allah'ım gelmek mi istiyor?
Evet.
Tamam biz şimdi balığa gidiyoruz tamam mı?
Aa, tamam iyi eğlenceler.
Böyle kasa kasa balık yakalayıp gelelim tamam mı?
Tamam. Abla a- arabada ortu var orada.
Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam mı? Sen alırsın tamam mı?
Sen al Ediz'i de yoksa benden ayrılmayacak dur.
Gel gel.
Heh. Geç anneye geç bak. Hep birlikte <laughs> geliyoruz gidiyoruz tamam mı?
Tamam görüşürüz.
Tamam hadi bakalım. Hadi ne balığı istiyorsun söylemedin ki.
Kolay gelsin.
Rastgele tutacağım o zaman.
Ee, çupra.
Tamam hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hazır mısın Selim balık tutmaya?
Hazırım.
E, Geç. Evet arkadaşlar şu anda balık tutacağımız yere doğru gidiyoruz. Selim bir yandan Yunan radyosunu karıştırıyor değil mi? Video çekecek diye çekeceğim diye sesini kapattı şu an.
Evet buradan.
Arkadan da diğer ekip geliyor. Evet silgeçler çalışıyor. Yağmurdan dolayı değil ama e, nemden dolayı. Camlar hep buhar yapıyor.
Çıkma.
Arkadaşlar sisten yol gözükmüyor ya. Şuraya bakın.
Evet.
Ana bak karşıdan gelen arabaya bak. O bile nasıl gözüküyor.
Araba bile gözükmüyor.
Ασφάλεια που οδηγεί στο αντίθετο αποτέλεσμα, ενώ την αντίθεσή του στις συλλήψεις των αστυνομικών εξέφρασε ο πρόεδρος της Ελληνικής Δύσης.
Eyvah arkadaşlar önümüzü köpekler kesti. E Ne yapacağız şimdi Selin nasıl geçeceğiz ya?
Tırnaklarımı yiyen <laughs> korkudan.
Με περισσότερα από
Yani geçeriz bir tane
Evet.
3.200 ενεργά κρούσματα, η
dütleriz.
Selin bu arada merak etti.
Θεσσαλονίκη προετοιμάζεται για το τριήμερο των εορταστικών
Yunan radyosu dinliyor arkadaşlar şu an. Evet neler
Evet çok
εκδηλώσεων του Διεθνούς
anlıyorsun?
anlıyorum.
Αγίου Δημητρίου και της
Hmm.
Diyorlar ki
28ης Οκτωβρίου.
Anlıyorsun ama konuşamıyorsun.
Türkiye böyle çok güzel bir yer.
Συνιστούν προσοχή και εγρήγορση.
Deniz kenarından geri dönüyoruz. Ancak orada video çekmek aklımıza gelmedi. Ama abla gördü nasıl orası? Güzel miydi?
Güzel ama soğuk.
Evet soğuk bak dereceyi de gösterelim.
çok soğuk.
14 aslında bu, bu yine sıcak hali.
Aa, biz bana soğuk geldi alışkın olmadığım için.
Gençler üşüdünüz mü?
Vallahi ben hiç üşümedim ama
Üşüdük.
Evet Selin'le ava devam edeceğiz.
bunların hepsi üşüdü.
Geleceğiz bakalım tekrar.
Bize bol bol balık getirin inşallah.
Biz de evde pes
Evet evde uyuyacak olanları eve götürüyoruz.
Şurada bir şey var. Dur inek mi bu ne bu?
İnek bu ha. Çok var buralarda.
Aa çok değişik öküz gibi değişik.
Hmm.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?